Boupendza kaleye baktı. Boupendza!
Tehlike sürüyor. Şut! Mükemmel gol!
doksan artı altıncı dakika. Boupendza'nın koşu yoluna doğru. Boupendza hareketlendi. Gökhan dokunamadı. Boupendza! Boupendza! Altın tepside buldu topu önünde. doksan artı yedinci dakika. Beraberlik geldi Boupendza. iki iki. Beraberlik doksan artı yedinci dakikada geldi. Çok aradı bu golü Hatayspor. Çok kovaladı beraberliği. Gökhan'ın hatasıyla geldi gol. Boupendza boş kaleye topu böyle gönderiyor. iki iki. Hatay'da beraberlik var. İki takımın Süper Lig tarihindeki ilk randevusunda dört gol. doksan artı yedinci dakikada geldi o dördüncü gol. Boupendza.
Fatih bir sakatlık geçiriyor. Gökhan'dan Boupendza'ya. Boupendza'dan yine Gökhan'a. Bu ikilinin verkaçı. Boupendza! Boupendza! Önce golü attı, sonra taklayı attı. Gökhan Boupendza verkaçı muazzam. Golü böyle attı Boupendza. Bu sezon ligdeki ikinci golü Aaron Boupendza. Fatih'in tedavisi devam ediyor. Tekrar tekrar ekranda gol vuruşu Boupendza'nın, direğin dibine gönderdi topu. Oyun sürüyor. Mevlüt yerde kalmıştı. Bir kontratak şansı. Gökhan Karadeniz. Gökhan bekledi. Gökhan şimdi pasını aktardı. Mame Diouf pasını çıkardı. Kale boş, gol! Boupendza! Boupendza, Gökhan, Mame Diouf, Diouf'tan Boupendza. Gol dokunuşu Boupendza'dan. üç bir. Fen. Diouf'un baskısı. Kısa kaldı top. Traore. Boupendza kaleye baktı. Boupendza! Boupendza! Dakika sekiz. Konuk Hatayspor golü buluyor. İlk kez on birde çıktığı bir mücadelede gol sevinci yaşıyor Boupendza. Hep sonradan girip atmıştı golleri. üç golü vardı. Bu dördüncü golü. Harika bir son vuruş Boupendza.
Dranis yerden oynadı. Şık bir çalım. Çapraz pozisyon. Top ağlarda. Boupendza. Yine sahnede o var. Harika çalım. Mükemmel bir gol vuruşu. on yedinci dakikada fark ikiye çıktı. Boupendza. Rakibinin sağından attı, solundan geçti. Sert, düzgün bir vuruş. Harika bir bitiricilik. Boupendza. Çok güzel bir gol. Müthiş sıyrıldı rakibinden. Ama Traore. Şimdi pası Popov'a. Popov ceza sahasına baktı. Ortasını yaptı. Boupendza! Hat-trick! yirmi iki dakikada hat-trick! Boupendza'nın gecesi. Bu gece benim gecem diyor Boupendza. Boupendza Show Antalya'da. Kafayı vurdu. Boffel'den seken topu ağlarla buluştu. Ryan Abit yaptı ortasını. Podolski'den sekiyor top. Atak devam ediyor. Gol şansı. Boupendza! Boupendza ama yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Dördüncü kez kendi adına gol sevinci yaşarken yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. İşte pozisyon. Boupendza golü attı. Sevinirken yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Pozisyon kontrol edildi. beş oldu. beş oldu. beş sıfır. Dördüncü golünü atıyor Boupendza. Bu gece benim gecem, bu maç benim maçım diyor Boupendza. Şov yapıyor. Tarihi bir maç. İlk yarıda tarihi skor. beş sıfır. Boupendza. üç golü vardı bu karşılaşma öncesinde.
Abit. Abit yaptı ortayı. Karşılayan savunma sekti top. Boupendza. Boupendza! Durmuyor! Durmuyor! Aaron Boupendza! İşte bu orta sekti top. Boupendza Boupendza solunu aldı. Ayak içi muhteşem. Nefis bir gol Boupendza'dan. Son beş günde attığı beşinci gol. Ve ligde de Katranis. Tekrar Katranis'te top. Orta geliyor Katranis'ten. Diouf'u açtı. Kafa vuruşu. Şehiç çıktı kalesinden, anlaşmazlık. Vuruş ve gol! Yine Boupendza! Yine Boupendza! Altıncı golü son beş günde Boupendza atıyor. Hatayspor öne geçiyor. Büyük bir hata. Top Boupendza'ya sekti. Ve o da affetmiyor. Durmuyor Boupendza.
Popov karşıladı topu. Boupendza! Boupendza! Müthiş gol! Süper gol yirmi beşinci dakika. Boupendza inanılmaz gol attı. Hatayspor Gençler Birliği karşısında bir sıfır önde. Müthiş! İnanılmaz vurdu topa.
Akintola sıyrıldı rakibinden, Akintola pasını çıkardı. Boupendza, Boupendza! Boupendza! Yine gol geldi, sonra da takla geldi. Taç atışı kullanıldı. Akintola sıyrıldı, pasını verdi. Boupendza böyle vurdu. Kaleci Ersin müdahalesi yeterli olmuyor. Mesut, onun ortası. Boupendza, Boupendza sıyrıldı. Boupendza gol! Boupendza! Durdurulamıyor Boupendza! Dakika yirmi üç, Hatayspor öne geçiyor. Sahnede yine Boupendza var. Mesut, onun ortası. Boupendza kontrol, çalım, düzgün bir vuruş. Güzel bir gol Aaron Boupendza'dan. Çok serin kanlı ceza sahası içinde. Beşiktaş bu sezon ilk kez bir maçın ilk yarısında iki gol yemiş oluyor sevgili futbol severler. O kadar serin kanlı ki ceza sahası içinde.
Yardım bekledi. Kamara geldi. Kamara attı geçti. Kamara çevirdi. Şut ve gol! Boupendza! Bu sezon on üçüncü gol. Farkı bire indirdi Hatay. Boupendza'dan altıncı gol bu ay. Skor iki bir. Ocak ayında attığı altıncı golü bu. Boupendza sol ayakla tavana gönderdi. üç gol var. Skor iki bir.
İkinci dakika. Hatayspor kullanacak penaltı vuruşunu. Boupendza topun başında. Boupendza geldi. Boupendza nefis bir penaltı. Boupendza. Hatayspor farkı üçe çıkarıyor. Boupendza çılgın çocuk. Gollerine devam ediyor İstanbul'da. kırk ikinci dakika. Boupendza top istedi. Kamara. Kamara kurtardı rakibinden. Kamara, Boupendza karşı karşıya. Boupendza! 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 beş sıfır. Geçen sezonun şampiyonu karşısında Hatayspor gol olup yağıyor adeta İstanbul'da. Boupendza, Kamara böyle gitti. Boupendza tam bir golcü. Araya girdi, aldı topu, gitti, golü attı.
Topuk pası. Pas içeriye, tek toplar. Serdar Aziz. Diouf bırakmıyor. Tehlike sürüyor. Şut! Mükemmel gol! Müthiş bir gol attı Boupendza. Süper bir gol attı gerçekten. Katranis bıraktı. Çok zor bir top. Önüne alışı, sol ayak. Ve maçın yıldızı Altay'ı böyle mağlup etti.
Abit yerden çok güzel bıraktı Boupendza'ya. Boupendza çalım, Boupendza Ertuğrul sekti topa Akintola. Kale boş, Boupendza! Artık gerçekçiliğini kaybetti. İşte kendisi başlattı pozisyonu. Ertuğrul'dan sekti. Akintola dokundu. Boupendza kale boş. Ama boş kaleye de normal bir gol atmıyor. Yine doksanı buldu Boupendza. Elinde değil sanki.
İşaret geldi. Boupendza geliyor.
Boupendza!
Boupendza! Yine boş geçmiyor. Boupendza önce golü sonra taklasını attı. Boupendza! İşte Ruben Ribeiro Boupendza'ya adeta böyle moral verdi. Sonrasında Boupendza yine gelenek haline getirdiği bir şey yaptı. Topu ağlara gönderdi. Bu sezon Türkiye'nin her yerinde gol atmaya yemin etmiş gibi Boupendza. Erzurum'da da gol mutluluğu yaşadı. Tekrar hareketlendi oyun.
Bu kez Boupendza. Boupendza vurdu. Beraberlik golü geldi. Boupendza. Penaltı vuruşunu kullanan isim oldu. Bir birlik eşitlik var. Beraberlik golü Boupendza'dan. on dokuzuncu golü Boupendza'nın. Penaltı golü. Uğurcan uzanıyor ama bu kez engel olamadı. Bir birlik eşitlik var.
Sol açıya Boupendza, ceza sahası kontrol, gol pozisyonu, vuruş ve gol! Boupendza tek topla yine golü buldu. Boupendza böylelikle iki bin on altı iki bin on yediden sonra bir ilki gerçekleştirdi. Süper Lig'e o sezon yükselen bir takım adına yirmi gole ulaşmış oldu Boupendza. Bunu en son iki bin on altı iki bin on yedide Wagner Love yapmıştı Alanyaspor formasıyla. üç oyuncuyla hareketlendi Hatayspor. Akintola çok güzel sıyrıldı. Büyük boşluk var savunmada. Ceza sahası. Gol durumu. Boupendza kaldırdı ve gol! Yine çok iyi geldi. Müthiş çıktı hata. Kaptığı top sonrasında Hatayspor Bofen kalesini terk ediyor. Boupendza bir aşırtma vuruş. Topu üçüncü kez Antalyaspor ağlarıyla buluşturuyor.
Popov, onun ortası Boupendza! Aaron Boupendza! Hatayspor bir, Denizlispor sıfır. İzliyoruz. Popov asisti yaptı. Gol Boupendza. Kafayı vurdu. Köşeden topu ağlarla buluşturdu. Boupendza. İlk yarıda da direğe takılmıştı bir pozisyonda.